Bazen her şey yolunda gibidir ama bir anda partnerin içine kapanabilir. Sanki aranıza görünmeyen bir duvar örülür ve sen düşünmeye başlarsın güzel insan. Acaba ben bir şey mi yaptım? Şunu bilmen gerek. Partnerinin sessizleşmesi her zaman seninle ilgili olmayabilir. İnsan bazen kendi iç dünyasında boğulur. Geçmiş travmalar, iş stresi ya da kendiyle ilgili çözemediği duygular ve en güvende hissettiği yerde sessizleşmeyi seçer. Sen üzerine alınırsın ve sen onun sessizliğiyle savaşmaya başlarsın. Ancak o belki de kendiyle savaşıyordur. Bunun farkında olmazsın. Bu yüzden yakınlaşmak için önce onu suçlamayı bırakmalısın ve anlamaya yer açmalısın güzel insan. Çünkü gerçek bağ sessizliğin içini duymaya başladığımızda başlar. Ve şunu asla aklından çıkarma. Duygusal sessizlik bir ilişkinin bitişi değil, belki de daha güzel günlere açılan bir geçiş kapısıdır. Sabret ve partnerinin sessizliğine bir süre saygı duy. Her şey yoluna girecektir. Vesselam.